İkinci çevre yolu birçok katlı kavşağı içinde barındıran önemli arterlerimizden birisidir. Bu kapsamda 201. Cadde ile İsmet İnönü Bulvarı arasında yer alan kuzey ve güney şeritlerimizde yol yenileme ve zemin iyileştirme çalışmalarını tamamlamış bulunmaktayız. Bu mahalde asfalt ömrünü tamamlamış, yer yer oturma ve deformasyonlar mevcuttu. Bu kapsamda 2000 metrelik yol yenileme çalışmamızı bir haftalık kısa bir süre zaman zarfında tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetini açmış durumdayız.
Mahallemiz merkezi bir mahalle olduğu için yol ayrımında çok katkı sağladı. Buranın daha temiz olması.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e, yol asfalt birimine de çok teşekkür ederiz.
İkinci çevre yolu Mersin'in en yoğun trafiğin olduğu bölgelerden birisi. Gerçekten kaliteli ve konforlu bir yol oldu. Ben şahsım adına ve mahallem adına Mersin Büyükşehir Belediyesi Vahap Seçer Başkanımıza, aynı zamanda Büyükşehir çalışanına çok teşekkür ediyorum.